Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda Minecraft oynuyoruz tekrar. Bugün bölüm 2, ikinci bölümümüzü yapacağız. Ama bugün yanımda bir tane konuğum var. İsmi Fakir. Aslında Kırmızı Mavi'de izleyenler görür. Yani bilir. Fakir vardı. Bir de arkadaşlar bu aslında yeni bir seri olabilir. Yani fakirle falan. Bazen kırmızı maviyle falan bir serimiz olabilir. Yani yalnız arkadaşlar siz görmüş olabilirsiniz ama fakir nerede? İşte gördüm. İşte gördüm, buradasın fakir. Fakir gel buraya.
Sen de kimsin?
Ya fakir bilmiyor mu beni?
Sen kimsin? Bir dakika. Gel şuraya, sabit dur.
Tamam.
Sen de ses kokuyorsun.
Evet. Daha dün dış sesle konuştum.
Sen kimsin? Onu söyle.
Ana arkadaşlar reklam çıktı.
İyi tamam. Reklamlar.
Bana ve arkadaşlar
Acaba kim olacağını söyleyecek misin? Şaka şaka.
ben Kral Çınar.
Tamam. Bekle. Bekle. Hey bir dakika. Şey,
Evet.
Şey kırmızı maviyle kapışan.
Evet.
Kapışma ligindeki Kral Çınar mı?
Hayır hayır. Dün ben dış sesle konuştum da seni izledik biraz. Dün kafana düşen odun vardı ya. Onu ben attım işte.
Pis.
Ah.
Ben gidiyorum.
Ne vuruyorsun ya? Gel buraya.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar. Evet fakir siz.
Ya vurma hocam.
Tamam tamam.
Bu arada sen YouTuber musun?
Evet YouTuber'ım.
Sen kapışma ligi çekmedin değil mi? Ama başlayacak değil mi?
Bak gel gel hadi. Hadi devam edelim biz.
Şurada bir dursana sen şurada. Şurada bir... Ya! O benim ağacım.
<laughs> Ne oldu ona?
Aa, ağacımı kırdı. Arkadaşlar bu arada bana kırmızı mavi söyledi, kapışma ligi gelecekmiş yakında.
Dur bekle. Kapatayım onu. Çık, çık buradan.
Çıkamıyorum ki.
Zıpla dediğimde zıpla, tamam mı? Dur bekle. Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla.
Zıpla dediğimde zıpla.
Tamam.
3, 2, 1 zıpla.
Çıkmıyorum.
Tamam tamam, bırak bırak bırak, yapamayız. Çekil bir.
Ben halledeceğim, sen git. Ben niye hiçbir şey dokunamıyorum?
Ağlayacağım. Arkadaşlar bir serinin daha sonuna geldik.
Ya saçmalama.
<laughs> Gel gel, burada açtım, burada açtım.
Öldüm.
Pardon. Arkadaşlar üzgünüm. Fakir. Fakir. Tek vuruşluk canı kalmış.
Tek vuruş iki tane.
Gel gel buraya. Bütün eşyalarım burada. <laughs> Dur bekle.
Yardım et.
Dur mouse gitti. Heh, gel burada bak. Burada hepsi.
Çıktım. Ya çıkamıyorum.
Aldın mı hepsini? Gel böyle buradan gel.
Çıkamıyorum. Teşekkürler. Ben hala seni tanıyamadım.
Ya nasıl tanıyamadın ya? Anam. Ya yine mi ya?
Tanıyamadım işte. Ne mi derken?
Ana kamerada çok güzel görünüyor.
Bakayım. Ben göremiyorum valla. Ben kamerayı nasıl göreyim deli?
Aman.
Bir tutam ekmek bile bizim için çok değerlidir.
Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar.
Şimdi çok havalı bir şey.
Öf.
Aa! İskelet var. Düşman var.
Düşman mı? Aha wow, hemen saldıralım. Saldırıya Allah Allah Allah. Dur bekle. Neredeyim?
Gel buraya.
Aa ölmüşüm.
Geldi. Hayır, öleceğim, öleceğim.
Ben nerede öldüm?
İskelet. Arkadaşlar. TC, Kral Çınar, yardım et. Tabi adım buysa.
Bekle.
Adamın kafasına odunla vuruyorum.
Eşyalarım bunlar mı benim eşyam? Evet. Şu da var.
Göremiyorum. Hayır, hayır, suya dal, suya dal.
Geliyorum.
Suya dalacağım ben.
<clears throat> Sen kimsin?
Bu arada söyleyeyim, ben Minecraft'ta yazıyorum.
Gel gel.
Aga.
Gel burada odunlarım var. Ben alayım, ben alayım. Aa taşmış.
Sen kral, sen kırmızı mavi Revspor meydan okuyan. Sen kral takımın başkanı değil misin?
Evet evet. Arkadaşlar yakında.
Aa, tamam, sen pislik Çınar kralsın.
Hı?
Pınar Çınar'sın.
Kral Çınar mı? Gerçekten. Yani kırmızı mavi sana öyle mi öğretti?
Yo, ben kırmızı mavi görmedim ama bir şekilde aradı beni. O senden önce buraya iki kere gelmiş olabilir ama video çekemedi. Çünkü kamerayı kırdım. Ne diyeceğiniz, nasıl kıracağım? O zaman ben
Gelin artık. Hadi hadi devam edelim.
kılıcımı almamışım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi crafting table'ımız. Şöyle size iyice göstereyim.
Burada bir tane iskelet var.
Evet ne yapayım? Evet dur şunları hemen geç çevireyim şunu.
Hemen bana ne yapayım diyor. Bana bak oğlum. Ya iyi bırak.
Tamam. Başka bir şey yapalım.
Sen benim arkamdasın. Acemi Çınar.
Bir tane bir tamam.
Sen de acemisin. Ben burada yaşıyorum.
Arkadaşlar, bir tane taş kazmam lazım.
Arkadaşlar, şu Çınar'a, arkadaşlar, şu Kral Çınar deyin ki adam ol.
Neden? Neden?
Ne bileyim.
Aa, iskelet var.
Nerede?
Ah. Al sana. Anam tam yerinde mi reklam girer? Zaten çakma oyunları gösteriyor.
Anam.
Ya Blockcraft 3 değilmiş.
Hayır.
Arkadaşlar böyle gözüküyor ya. Şimdi öyle oldu. Bak nasıl.
Ben takıldım. Hayır eğilme.
Orada kamera gerçekten aşırı iyi gösteriyor.
Öldüm. Bana vurma.
Ben yaşıyor mu?
Hayır öldün. Hayır bana vurma pis iskelet. Arkadaşlar eğer bu oyunu oynuyorsanız asla iskeletlere bulaşmayın. Benden söylemezsin. Ben o kadar Minecraft'ta yaşıyorum.
Hadi hadi hadi. İyi miyim ben? Hayır.
Öldün öldün.
Gel buraya iskeletçik. İskelete de iskeletçik demek de bir değişik. Kaç kaç, tamam, bağırma o kadar. Ben bütün eşyaları aldım valla.
Ölüyorum, tek canım kaldı. Tek canım kaldı minik Çınar.
Al sana anam. Ah.
Tek canım kaldı Prens Çınar.
Ah. O. İşte bu. Sonu geldi, merak etme fakir.
Sonu mu?
Fakir. He?
Kimin sonu? Senin mi benim mi?
İskeletin iskeletin. Dur bekle. Senin eşyaların gitti mi? Neyin var?
Hayır. Bak baltam var buyum.
Kaç eşyam bana düşmüş.
Aa, örümcek var. Kırmızı ışık gördüm orada.
Arkadaşlar yakında ev falan da yapacağız, merak etmeyin.
Ev ne?
He?
Ev nedir?
Ev ev.
He, ev. Onu ben yapamazsınız. Ben sadece bu videonu sana yardıma geldim. Kırmızı mavi gönderdi beni. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim.
Ben kırmızı maviyle yaparım, merak etmeyin.
Burası Minecraft dünyası. Kral Çınar buraya ışınlandı. Ve
Yo, kendim geldim.
Kırmızı mavi hani sen ışınlayacaktı? Ben senin hep Kral Çınar ölüyor.
Nasıl ya?
Allah rızası için bana bir sadaka.
Sana ben bir önceki oyunu, bir önceki gelişimde ne vermiştim?
Hiçbir şey vermedin ki. Sen buraya ilk kez geliyorsun.
Yo, daha önce gelmiştim bir kere.
E ben niye yoktum o zaman?
Sen hatırlamıyorsun. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, fakir geceleri daha hiç güzel göremiyor. Yani kör gibi görüyor.
Öldüm.
Nasıl?
Zombi.
Zombi. Hadi be o zaman.
Zombi köylü mü?
Yok artık. Arkadaşlar böyle reklam girdiğinizde bilin ki size saldırıyorlardır gece. Gece olunca size
Zombi köylü gider misin? Burası Ben Kral Çınar'la konuşmaya çalışıyorum.
Ben yaşıyorum şu an.
Hey, yok yaşıyor ama boğulmak üzeresin.
Nasıl ya?
Sen suyun altındasın keke.
Oh, ah, son anda geldim. Yoksa boğuluyordum. Neredesin? Ana burada.
Bir dakika, ben en son ölmüştüm. Hem de crafting'in yanında.
Ha bak burada eşyalar.
Ben daha önce de gördüm.
Gel burada eşyalarım var.
Sen Bu ne?
Ana seni... Ana canım azaldı.
Creeper!
Ya öf, her şeyde bizi mi bulur ya?
Her şey gelir bizi bulur. Ben imkansız.
Çürük et.
Ben yaşayarak şunu söylüyorum arkadaşlar.
Balta falan.
Eğer siz bu oyunu oynuyorsanız dua edin ki.
Dur bekle, sana balta atacağım. Var mı balta?
Dur, benim baltam crafting table'ların yanında falan kaldı. Öyle bir.
Ben aldım hepsini, dur atıyorum. Dur aldım hepsini ben.
Ben şuraya at, ben şuradayım.
Al attım.
Hani?
Bak elinde.
Hayır, çok az kalmış canı. Ondan seni de kullanayım mı?
<laughs>
Bir şey soracağım. Senin saçın niye sarışın? Sen mavi
Başka neyim vardı? Aa şişe. Sana vermiştim ben.
Benim hafızam sildi pislik fakir benim.
Evet, başka ne vardı? Çürük et. Daha fazla da bir şey yoktu yani.
Çürük verme. O işe yaramıyor. Bu arada ben şu anda nasıl gözüküyorum?
Pişiririz, Öyle. Görüyor musun?
Ben çok bulanık görüyorum söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben kameradan göremiyorum.
Fakir bu.
Eski normal yerine koy. Ya yine reklam girdi kafasına.
Hayır. Hayır olamaz.
Bir şey olmadı.
Oh, bari bir şey. Arkadaşlar bazen
Ben bir şarkı söyleyebilir miyim?
Aa Creeper var ileride. Dur ben.
Creeper'ı ben hallederim. Creeper'ı gel.
Ama benim bir kalbim kaldı.
Ben de o yüzden diyor.
Allah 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 Allah. Aa.
Sana ben yeni bir kitap yazacağım. Adı da Kral Çınar'ın salaklıkları.
Kaç. Kaç.
Creeper kardeş patla.
Aa, hayır hayır. Son anda kurtuldum.
Ben yanına gideceğim ve vuracağım. Gel.
Vurdum.
Adam.
Ya reklam girdi, sen vur. Ona baltam var.
Baltam tek canlı.
Bir şey olmaz.
Öldürdüm. Ben kendi suratıma bir bakabilir miyim?
Aferin. Dur bakacağım.
Ver bakayım görüntüyü bana.
Reklam. Arkadaşlar ben nedense
Dış ses. Beni duyuyor mu? Dış ses. Dış ses.
benim videomda dış ses yok.
Dış sesle zaten bir tek sen konuşabiliyorsun. Diyor ki Kral Çınar geldi mi?
Ha, geliyor. Zaten o beni gönderdi.
Evet geldi dış ses. Selam söylüyor.
Selamünaleyküm. Canım çok az. Bir üflesem öl.
Selam söyledi Kral Çınar. Bir şey soracağım. Sen niye böyle mavi bağımlı bir gidersin? Adam sen niye sarı kafalısın?
Arkadaşlar.
Bu senin tacın mı yoksa?
Bak bekleyin bekleyin. Bak benim tipim bu.
Sarı kafalı serçe.
Bak böyle. Siz zaten daha önceki hallerimizi falan
Hayır, ben kendimi göreceğim.
Dur bekle seni Aa, inek var. Neyse. Sen beni nasıl görüyorsun?
Bir şey yapabilir miyim?
Hı?
Bak şimdi. Bu içimden çok geldi.
Hayır hayır hayır.
Koyun geldi yanımıza. Ben avlarım. Ay kır yaptım ya. Tek attım.
Sana la leminası. Gel gel. Birazcık daha ağaç keselim.
Ben yeni şey yapacağım.
Hadi çabuk çabuk.
İskelet mi o?
Daha çok.
İskelet alarmı.
İskelet mi nerede? Söyle.
Bizim crafting table'ın olduğu yerde.
Kaç yönünde?
Ne bileyim.
Aha gördüm. Gördüm arkada.
Benim matematiğim yok. Ben okula mı gittim?
Arkamda. Selamun aleyküm. Aa, adamın önüne geldim. Vuramadım.
Ben tahta balta yapmaya çalışıyorum.
Ah, ah, yarım kalbim kaldı. İki blok üstünde, iki bloğun üstünde atlarsam öleceğim. Oo, çok korktum.
Bana balta lazım. Bana tahta lazım.
Tahtam var bayağı bir benim. Dur bekle.
Bana bir
Vereyim.
baltamı
Tahta balta değil mi?
son şeyini sende kullanabilir miyim?
Hayır. Dur bekle sana atacağım.
Tamam o zaman. O zaman bir tane odun kırayım. İyi.
Neredesin?
Buradayım.
Bekle bende var. Atayım mı yeni?
Kırıldı.
Al sana yeni balta, arkanda bak şurada.
Nerede ya?
Yeni.
Aldım. Teşekkürler keçi.
Bende neden iki tane balta var ya?
Benim elimde de ıslak sopa var.
Islak sopa. <laughs>
Kral Çınar, şimdi sana bir soru.
Hı hı.
Para mı yoksa ekmek, nimet mi?
Tabii ki de nimet. Acı ne alaka?
Altın mı nimet mi? Ben böyle hep test yaparım diye.
Arkadaşlar.
Çürük et
Ama deliriyorum.
Kral Çınar'a çürük et dedi diyorum, çaktırmayın.
Arkadaşlar ben görmediğim zaman nasıl ya?
Öldüm. Aa, yanlışlıkla beni öldürdüm.
Vurdun mu sen bana?
Hayır vurmadım. Gerçekten kendin yedin galiba. Patladım bir anda resmen.
Arkamda creeper vardı.
Yok arkamda değil, ben. Senin ne kadar canın vardı?
1,5 kalp.
Yanlışlıkla vurmuş olabilirim.
Sakın bir şeyimi alma.
Almıyorum zaten, uzaktayım.
Hop hop. Arkadaşlar durun. Chat'e bakacağım bakalım kim bana bir şey yapmış. Bir creeper yaparsa yine chatte yazar. Her şeyi göreceğiz.
Yanlışlıkla vurmuş olabilirim.
Dur bekle.
Söyleyeyim.
Her eşyamı alayım.
Ben kırmızı mavi için hediye yapacağım. Kral Çınar bana taş yerleri yapsana. Taş malzemeleri.
Ne gibi bir şey?
Kral Çınar kırmızı mavi için taş malzemeleri yapsana. Ben de sandık yapacağım. Onun için.
Şunu aldım. Dur bekle, bir tane taş kırayım da taş baltamız o. Pardon, taş kazmamız olsun.
Taş kıç.
Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Zifiri karanlık. O yüzden şunu kırayım. Al. Tamam, geliyorum.
Aha tabela da var.
Taş kazma değil mi?
Evet. Bir de bütün taş malzemeler de olabilir.
Hayır, tek taş kazma yapabilirim.
Tamam. Sonra şeyleri de yaparsın değil mi?
Tamam, durun.
Ben çok fazla malzeme yaptım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş kazma. Oldu bakın elimde.
Bir tane yaptım.
Böyle yakınlaştırayım.
Bir tane de
Arkadaşlar durun bakalım kim bana bir şey yapmış.
yaptım. Tamam.
Ve sen yapmışsın fakir.
Ben yaptım.
Dur bekle. Game
Ne game modu saçmalama.
Dur.
Game
Kod bileceğim ben. Kodum var. Kodlar falan biliyordum ben. Anam!
bilmeseydin.
Arkadaşlar yanlış şey bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakmayın.
Reklam girdi.
Arkadaşlar bakmayın. Tamam. Arkadaşlar masaüstü çıktı da pardon.
Hayır.
Ana ama Minecraft oynarken Minecraft'ta wow. Wow. Neyse. Bekliyor, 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 re, yore. Vallahi reklam girmesinden bıktım. Evet, aha tavuk. Fakir. Neredesin sen? Ne yapıyorsun burada? He, kırmızı mavi buraya geldiğinde. Keşke kamera yakınlaştırma olsa.
Ya yapma.
Ama tamam, bakıyorum ya. Ne yazıyorsun acaba? Hacı sen neler yaptın ya? Ha?
Yaparım ben.
Mezar gibi yalnız.
Ben burada yaşıyorum.
Bekle, ben tekne yapacağım. Tekne inşallah var. Ana! Kürek lazım. Dur ben yaparım küreği. Çok kolay. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Bir tane daha. Bir, iki. Ah tamam oldu. İkimize de tekne yaptım fakir.
Tamam.
Ah düştüm. İş. Ah. Dur ben o yazıları okuyayım. Bekleyin. Ah ah.
Tamam yaptım. Şimdi taş kazmaya koyabilirsin bu chest'e, tamam mı?
Tamam. Taş kazmayı kırmızı maviye mi hediye edeceğiz?
Evet. Ona taş şeyler vereceğiz, sonra sana yapacak.
Dur bekle.
Sonra sen yaparsın. Bir şey soracağım.
Biz taş kazmayı ilk önce birazcık kullanalım, tamam mı? 3 tane taş kazalım. Ondan sonra hem bana hem de ona olur. Aha şarjım bitiyor.
Bir şey soracağım. O botu bana bir atar mısın?
Bot mu? Tamam dur bekle. Bot.
<laughs> Haydi sana bir haberim var.
Al.
Ben senden gidebilirim.
Neden?
İşte biliyorsun. Ben Minecraft'tayım. Ben maceraya atılan küçük bir fakirim. Bir şey soracağım, gelmedi.
Hayır.
Bir şey soracağım, gelmedi.
Arkadaşlar bakın bir sürü oyunum var.
Bence nasıl bot yapılıyor?
Hayır hayır. Gelmiştir ya. Ya da bana gelmiştir. Ben atamamışımdır.
Aa, tamam ben şu boş. Aa, atmışsın boşluğa. Uzay boşluğunu atmış.
Evet. Attım bak burada.
Attım, aldım aldım, bak elimde.
Yok.
Elimde, bana bak bana.
Bakıyorum.
Bak.
Ben de, arkadaşlar siz görüyorsunuz. Farkındaysanız bakın. Hala burada.
Arkama binebiliyor mu?
Ha, şimdi aldım. Oo, hızlandı.
Arkama binebiliyor mu?
Dur bakayım. Evet.
Ya ne yapıyorsun? Bin arkama.
Neden? Burada nasıl gideceğiz? Elin neden böyle senin?
Nasıl böyle? Ben kürek çekiyorum.
Ben de öyle gözükmüyorum vallahi. <laughs> Oradan öyle nasıl gideceğim? Aferin. Gidiyor vallahi. Bak buradan çok uzaklaşmayalım ha.
Şimdi o ben toka toka.
Hayır, hayır. Arkadaşlar başımız dönüyor.
Bekle o.
F'ye basınca çıkıyor mu ya? Zıplayayım. Ha çıktım.
Çık çık. Ben de bakabileceğim.
Aha. Maymun gibi sarmaşıklara tırmanıyoruz.
Ya sus Allah ya.
Ah.
Ne oldu?
Düştüm aşağı. Ah. Ana ben bunu oynuyordum ya eskiden. Severdim. Ne güzel desen yaptım.
Evet arkadaşlar. Son kez bir şey yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim.
Sen uyu istersen. Uyu bir.
Arkadaşlar son kez bana taş kazma yapalım.
Hayır, sonra uyu, sonra videoyu uyandıktan sonra bitirir misin benim için?
Tamam mı? Nasıl uyuyacağım ya? Yatağım yazıyor ki.
Hayır işte.
Doğru. Yerde uyumak. Yani yerde uyumak zor olsa da olur.
Tamam mı? Olur mu?
Evet. Hani iyi geceler.
Tamam hadi sen uyu.
Hangisi ya? İyice karanlık yaptım ekranı. Arkadaşlar ben uyuyorum. Aksini kanıtlayan olamaz. İşte. Arkadaşlar bu arada anam. Evet. Gördüğünüz gibi uyanınca biraz daha yapalım. Fakir sen ne yapıyorsun?
İşte bir şeyler ya. Uyanma, uyu.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uyuyoruz. Dur ben de susadım, bir suyumu iç. Hadi video sıkıcı olacak. Seni bekliyoruz fakir. Ne oluyor? Zamanı mı ileri aldın? Ne oldu?
Tamam dur. Uyu sen abi.
Uyuyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi simsiyah ekran. Haydi Allah'a bekliyoruz.
Akşam olmuş galiba, sabah olmasını bekliyorum. Öldü. Öldü.
Nasıl öldüm ya?
Zombi tarafından.
Aa, öldüm. Arkadaşlar dur da eşyalarımı toplayayım tekrar.
Sonra uyumaya geri dön.
İnsan bir su içecekmiyorsunuz ya. Yo ben hala hayattayım.
Eşyalarını topla sonra yeniden uyu.
Ben hala hayattayım ben. Fakir. Canın gitti. Ne oluyor? Aha öldüm.
Uyu sen uyu. Uyu sen. Gel.
Dur bekle.
Acı o abi. Abim bir şey yapmazsın değil mi yani? O demir kılıçla bana vurmazsın. Çünkü bana vurdun mu yani? Bir canım çok acır. Abi yapma abi.
Rüya görüyorsun Kral Çınar.
Nasıl ya?
Rüya görüyorsun. Rüya görüyorsun.
Ah!
Bir şey böyle soyunuyordu. Kuşu yakaladı.
Arkadaşlar serverdan atıldım.
Serverdan atılmadı, sorun oldu.
Dur geliyorum. Baltam yok. Varmış pardon, ben görmemişim. Burada bir şey yazıyor. Sevgili Kral Çınar, ben gidiyorum. Fakir. Nasıl ya? Fakir? Fakir nereye gidiyorsun? Arkasından da zombiyi götürüyor.
Zombi mi?
CTRL ile koşulmuyor muydu? Al sana. Al sana. Beni mi dövdün sen az önce? Aa ya reklam. Ya tam da savaşın ortasında neden reklam çıkar? Neyse ben su içmeye devam ediyorum.
Görüşürüz Kral Çınar. Seni çok sevdim. Kırmızı maviyle bulursan şimdi bunların hepsini. Hadi görüşürüz HC.
Daha kırmızı maviye video çekeceğim.
Daha kırmızı maviyi bulamadım. Daha kırmızı maviyi bulamamıştım.
Bulacağım. Arkadaşlar öldüm. Neyse dur eşyalarımı toplayacağım. Ondan sonra da artık bitiririz. Hop daldım. Hayır. Hiçbir şey gözükmüyor. Hayır. Ben nasıl toplayacağım şimdi eşyalarımı? İnşallah toplarım. Böyle su altı meşalesi gibi bir şey olsa. Arkadaşlar oluyor. Aa sadece kazmamı buldum. Neyse o da olur. Aa bir de üstüne. Aa yanlışlıkla Q'ya bastım. Ben de. Ya keşke yatağımız olsa, neyse biz alırız kırmızı maviyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zombi beni kovalıyor.
Hadi bitir.
Evet arkadaşlar. Yüzümü göremeydi. Arkadaşlar şarjım bitiyor, hemen bitirmeliyim. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.